Kadıköy Fenerbahçe stadında taraftarıyla kucaklaştı. 6 senedir şampiyonluğa hasret Fenerbahçe taraftarı ise saatler önce doldurduğu bu muhteşem açılışta doyasıya eğlendi. Ve beklenen an geldi. Kesilen kurbanın ardından sarı lacivertli futbolcular ve yöneticiler coşkulu bir tezahürat eşliğinde sahaya çıktı. Daha sonra Başkan Ali Şen yeni sezonla ilgili beklentilerini ve temennilerini anlattı. Havai fişek gösterileriyle birlikte taraftarın görmek istediği yeni transferler yapılan çift kalede tribünleri coşturdu. Brezilya futbolunun etkilerinin hissedildiği sarı lacivertli futbolcuların ilk karşılaşması